Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ee, Hunger Games'in yeni bir bölümü.
on on saniye, beş.
altı altıncı bölümü.
<laughs> Altı mı için lan?
Lan çabuk. Ee, şu yetiştim, şunu işte pantolonu aldık.
Ben Pantolon.
Hop. Lan attık.
Allah!
Neredesin?
Bilmiyorum.
Gel.
<laughs> Ortadaydım.
Gel gel.
Ha, ulan ikimizde de pantolon var, şey gibi duruyor.
Gel arkandayım. <laughs> Pijamalı. <laughs> Sokakta pijama. Dur.
Şu öndeki liseliyi öldür.
Aynen. Aynen onu öldüreceğiz.
<laughs> Aynen.
Şu sınavlar dolayısıyla fake video çekemiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Teok var.
O yüzden şu önümüzdeki hafta geçsin, sonra her gün iki video ama. Da küfür etmiyor.
Oha lan. Hem düşünüyorum Tomb Raider videosu yapsak. Yani ben çekerim Tomb Raider. Şunu ben bir öldürsem. Çok fazla ses geliyor olabilir. Lag'da kaldı bu adam. Aga ben vuruyorum zaten, sen
Ölmüyor lan. Oh.
sen mi aldın?
Aldım. Hehe. Aldım.
Çok mu komik? Çok mu gülmedim?
Benim sesim çok mu çıkıyor yoksa? Nasıl?
Yok yok.
Ya şu sesi kıs biraz ya.
İyi de benim şu fare sesi çok fazla geliyor olabilir. Aga şu vuu diye bir tane ses geliyor. Yukarıda adam var, çaktırma. Sana
<laughs> Oğlum.
Tamam tamam tamam, bende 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 bende. Bende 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 bende.
Hazır full set yapacağım.
Bende bende bende. Deri de deriden mi diyorum bunu?
Evet.
Bırak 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 bırak.
Arkada. Lan.
Bırak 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 bırak. Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
İki kişi bir adam alamıyoruz ya.
Lan al o adamı.
Oh be.
Öh be. Ölüyordum.
Set yaptım. <laughs> Aga.
Al işte.
Hatırlıyor musun bunu? Aha, karpuz verdi.
Ah, <laughs> biliyorum. Aga bana biraz karpuz. Aga çok aç.
Al. Tut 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 tut. Allah, hepsini attık lan, ver birazcık.
Lan bir git.
Ver biraz.
<laughs>
Biraz ver, hepsini attık. Hepsini attım, ver biraz.
Yakala. <laughs> Yakala oğlum.
<laughs> Bir tane mi attın ata ata? Uuu, bakta kaldım lan.
Al bunu da. <laughs>
Bakta kaldım.
Aferin, al şunları. Attık. Ada sahil. Yani nasıl bunu videoda yapmayın. Bir chest gördüm sanki. Evet.
Yok yok, crafting table. Şu an face'ime girmedim, çok fena merak ediyorum mesajları.
Bak.
Çıktım temin.
Yapma.
Tam video arasında yapıyor ya.
Ne yapayım aga? Gizli.
Aa, tuvalet yapmışlar buraya.
Sıçabiliyoruz mu? Çok sıçacağım geldi.
<laughs> Ne kadar heyecanlandın lan sen öyle.
Dur, neredesin? Neredesin?
<laughs> Dur. Dur bakayım bir dakika.
Hani?
Seni görmem lazım. Arkandayım. Heh, dümdüz git. Aga bak şimdi.
Oo. Çık bakalım, çık çık.
<laughs>
Terbiyesiz.
Ya ilkten ben geldim. Değil mi? <laughs> Ya bir git ya, harbi iğrençlik.
Oğlum nerede ellerimizi yıkayacağız biz? Uf, bunun içinde yıkayacağım ya. Oh ne güzel ellerim oldu.
Ya var.
Pampayla.
Orada gör.
Yapraklar kırılıyor oğlum, niye çıkmıyorsun?
Neredesin ki sen?
Ağacın üstünün üstüne doğru çıkıyorum da.
Niye oraya çıkıyorsun ki?
Ne bileyim.
<laughs> Harbi.
Vallahi.
Ben burada chest buldum ve iki tane kılıcım var.
Aga bir tanesini bana ver, hiç kılıcım yok benim.
<laughs> Yap, vereyim.
Tuvalete giriyorum ben.
<laughs> Neredesin?
Neredesin?
Arkana bak.
Ar
<laughs> Bak bakayım ben orada mıyım? Bak bakayım.
Yoksun.
Vereyim mi?
Ver.
<laughs> Hadi.
Ver. Öldür alırım. Ah Allah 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 Allah.
Adam! Oha! İki tane kaç lan kaç. Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Öldüm ya. Öldüm.
<laughs> İyi oldu.
Oh. Başlattım.
<laughs> Bunu şimdi mi söylüyorsun? Hadi lan.
Hadi be ya, başla sen de, yirmi second kaldı. Face'imi merak ediyorum zaten.
yirmi second kaldı. Ya İngilizce ile Türkçe.
<laughs> Dur bakalım, ayarlardan video ayarları.
Şu an videoyu başlattın değil mi?
Evet.
Okey.
on, beş, dört, <laughs> iki.
<laughs> on beş dört.
Hadi be, aldım. Şunları aldım. Sıra sende bebek.
<laughs> Sen neredesin?
Neredesin? Gel gel, buradayım gel.
Neredesin oğlum?
Oğlum arkandayım işte.
Ulan herkes şu an takıldı bende. Şu an çöktü.
Takıldı lan. Çöktü lan oyun.
<laughs>
Oğlum takıldı lan. Bu kadar dandik miydi lan siz?
Lan. Ha, tamam geldi, tamam okey. Gel arkana.
Hah gel gel.
Gördün mü?
Oğlum çok takılıyor lan. Çok fena lag var şu anda.
Gel sen gel. Yok şu an bende düzeldi.
Neredesin? Dur, uzaklaşma benden.
<laughs> Sen geldin.
Ulan ya.
<laughs>
Uf.
Yapma.
Oğlum çok kasıyor şu an ya. Çok fena.
Yok ben de hiç kasma.
Bir yer dur da şu ayarları kontrol edeyim. Bekle bekle bir saniye.
Kandırdım nazlı yarim seni.
Bir saniye bekle.
Aga vallahi hiç beklemem, ben yardırdım bile.
Arkandayım şu an senin.
<laughs> Ya.
<laughs>
Bak ne yapıyorum orada? Adam adam kalenin içine girdi.
Okla dalacağım ona.
<laughs> Okla dalacağım.
Şu sandıklar açılmıyor mu? Hiçbir şey yok lan, yazık lan adama.
Olsun. Aga ben vurayım, sen shift'e bas.
Niye shift'e basayım ben şimdi?
<laughs>
Belki suyu, suyun içinde bir şey vardır. Ben şu video ayarlarımı şey yapacağım ya. Video ayarları altı parlak. Hepsi şey lan.
Dikkat et adam gelmesin. Eyvah. Tuzağa yakalandık, T N T'ler. <laughs> Diyeceğim.
Lay lay.
Yukarı bak, T N T'ler var.
Hepsini almış buradakilerini ya. Hayır, nerede T N T'ler? Uh.
Yukarı. <laughs>
Patlatak mı?
Bir action aslında.
Neyle patlatacağız acaba? Oğlum hep sandığı almışsın ya. Hep full böyle sandıkları almışsın. Yazıklar olsun lan. Uh, bomba da var.
Vay. Bunu gördün mü?
Ne?
Bomba var orada.
Acıktım. Ya.
Öl.
Heh. Çok güzel mantık.
<laughs> Checkpoint yap. Checkpoint. Spam.
He, çok güzel.
Ha ha ha.
Üh, ölüyordum.
Ya biz niye buraya çıktık ki?
Oğlum niye bir buraya?
Adam.
Hani nerede?
Ha. Yok yok. Biz de kaşınıyoruz ha.
Oğlum çok fena ses geliyor ya.
Nereden oğlum? Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ha, Mus <laughs> Mustafa video çekince mi böyle şey kasıyor yoksa ben mi?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Mustafa Sol. Haha, aldım bu sefer, ne oldu lan?
Evet cevap hadi. <laughs> Diyeceğim.
<laughs> Yapmayın lan. Zaten kimse izlemiyor ki bizi. Biz malız, böyle mal mal videolar atıyoruz biz. Kimse bizi izlemiyor.
Ağlama lan. <laughs> Adam gördüm sanki.
Atıyor atıyorlar patlıyor dermiş.
E, tabii canım. Aga gel sana zırh atayım.
<sighs> Neredesin?
Dışarı çık.
Dışarıda beni bir şey mi bekliyor?
Ne?
<laughs> Ver ver.
Ne vuruyorsun?
Pa- pardon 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 abla pardon.
Hop.
<laughs> Abla pardon, tamam, tamam abi abi. Ver ver. Oh.
Başka ne yok sende. Al. <laughs> Senin hep bana attığın şey.
Ulan yürü git. Yürü git.
<laughs>
Gel gel başka yerlere gidelim.
Aga. Tamam tamam hadi. Bu da sende.
Kaç kişi kaldı?
Aga bak. Bak bak hediyem. Da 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 da.
<gasps> Çok kız, çok duygulandım.
<laughs>
Bu onuru bana verdiğin için teşekkür ederim.
Şimdi <laughs> tamam.
O benim, o benim, o benim, o benim. Yes, elmalı balığı ben aldım.
<laughs> Aferin.
Çok büyük bir başarı. Büyük bir başarı.
Gelmesen sen.
Oğlum yürü git.
<laughs> Bak ya nereden geçiyor mal.
Oh.
<laughs> Burada kapı var.
Nerede?
<laughs>
Ya mal ya.
Bak içeriye gir bak.
Ne var içeride? Bak beni oyalamak için.
<laughs>
Allah'ım ya. Kazım.
Ben gidiyorum. Chest var gördüm.
Ulan.
<laughs> Direkt yardırıyor. Belki almadım içindekileri. Bir git bakayım arkaya.
He bok. Bok giderim lan. Sen almayacaksın ha? Te. Gel atlayak lan dünyadan dışarı.
Te. Te. <laughs>
Gel atlayak dünyadan dışarı.
Sen de yüklenmedin mi oğlum aşağısı?
Ah yüklenmemişti.
<laughs>
<laughs> Harbiden yüklenmemişti yani. Oğlum ben acıktım. Bekle beni.
Atarım. Ben de pişmiş. Tamam demeyeceğim. Gel sen gel.
Dinimizce haram bir şey.
Yere ekmek atmayalım.
Çarpılır.
Bankaya giriyorsun şu an.
Para vardır oğlum. Soyarız. Giriş yok ki bu bankanın.
İşte
Var mıydı yoksa?
arkadan şey baskın yapmışlar lan buraya. Aga.
He?
Baskın yapmışlar buraya. O binanın arkasına gel bak.
Bir saniye. Orada bir şey bulmuş gibi oldum ama bulmadım.
Aga ben o bankanın yukarısına çıktım.
Neredesin?
O bankanın yukarı... Ve sana zırh buldum. <laughs>
Bana mı?
Ha.
Hayır dostum, kendine. Bu memle- bu memlekette ne yaparsan kendine dostum.
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Dur la bu kim ne?
Oğlum şeye geldik lan, böyle kovboyların yaşadığı yerler var ya yani.
Daha yeni mi fark ettim? <laughs> Bunu
<laughs> Ey, ey. Oğlum hiçbir bok gelmiyor lan şansıma. Bok bile gelmiyor lan, bok bile.
<laughs> O bile olsa.
Oğlum takı çok kasıyor ya.
Hayırlısı. Yani kalacak.
Niye böyle kasıyor ya? Bak böyle yaptığımda tabii öyle yavaş yavaş geliyor. Niye öyle bir şey oluyor? Anlamıyorum ki. Bak.
Ben şu an hapishanedeyim. Ve tuvalet var burada. Yine.
Videoda videoyu izle, çok güzel bir şey yaptım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yok lan öyle değil.
Tuvalette. <laughs>
Oy gözlerim.
Allah'ım ya.
Gözüm gözüme bir şey oldu.
<laughs> Ne yaptılar? Tamam. İyice bu.
Ay. Sarhoşum lan, içtim. İçerim bu gece. Sarhoşum.
Bence o bu akşamda. <laughs> Aa, C D kutusu buldum.
Ee, düşüyor.
Sen neredesin aga?
Düştüm. Düştüm, sarhoş oldum da düştüm lan.
Sen neredesin gerizekalı?
Ben neredeyim biliyor musun şu an? Lan eski haline dön.
Neredesin oğlum?
Heh.
Hadi söyle bak.
Bir şeydeyim. Merdiven altındayım.
<laughs> Ya yok ya.
Lan eski haline dönmedi bu.
Ne?
Heh tamam.
Hani böyle yapraklı bir tane ev var ya. Yapraklı diyorum pardon.
Yapraklı.
Bayraklı.
Nerede ki bayraklı? Heh heh tamam gördüm.
Onun içindeyim ben.
Bekle geliyorum. Hükümet binası lan o. İçinde misin?
Hı hı.
Sen... Ya!
<laughs> Hayır.
Yürü git lan. Karşıya girdin mi?
He?
Karşıya girdin mi karşıki eve?
Hayır.
Oğlum hiç sandık yok buralarda ya.
Olsa da ben hepsini aldım zaten. Oo, sen hiçbirini almamışsın.
Lan! Nasıl atladım ben oradan?
Hiçbirini almamışsın aga sen.
Hadi gel.
Aga gel şurada bir yer gördüm. Şu tren yoluna gel.
Sen hep sandıkları alıyorsun oğlum. Aga.
Tren yolu.
Aga.
Trene değil. Bak bak arkandayım.
Aga bir, bir şeyler ver bana be. Ne olursa ver, bir şeyler ver be. Bu mu? Bu mu şimdi, bu mu?
<laughs> Hayır. Ne yapayım? Aga orası karanlık.
Öyle bir şey değil.
<laughs>
Karanlıkları severim. Aha bir şey buldum.
Ulan ben parlaklığı açsaydım iyiydi.
Yok bulmamışım. Aha buldum. Lan. Bir şey oluyor bana.
Oha. Ben nereye çıktım ya böyle ben? Ne yaptım ya ben? Oğlum ben neyim ya böyle ben? Lan attı geriye beni. Pezevenk.
Saçmalık.
Oh. Sıkıldım. Fenalık geldi. Allah! Lan yürü git.
<laughs> Aga bunu yapmayı çok seviyorum ya.
O batı şeylerindeki gibi aga böyle be- güneş batı batarken
Anladım anladım, burada chest var. Hem de üç tane pişmiş et.
pişmiş pişmiş geldi. Ben böyle gidiyorum, tren tren ezmesin lan beni.
Hayır hayır, bak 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 bak. Burada yol var. Fark ettin mi? Bak burada yol var.
Ya ben gidiyorum, senden kopuyorum artık ya.
Hayır.
Aga biz ikimiz mi kaldık acaba? Gel kapışak.
Hayır lan, ne alaka? İkimiz kalsak. Aga bir bak bakayım.
Neye?
İkimiz kaldık.
Aa dur be.
<laughs>
Daha saldırma be.
Aga tamam tamam hadi.
Dur canım da olsun dur.
Bak. Tamam hadi al. Al.
Aga bir şeyler ver be, sırmır ver, bir şey ver.
<laughs> Ne vereyim oğlum?
Oh yes.
<laughs> Ya harbi bu karanlık. Akşam akşam. Herkes sustu. Herkes dediğimiz ikimiz. Evet.
<laughs>
Aga biraz açılalım ya.
Gel lan buraya.
Oha yuh. Oha. <laughs>
Ne oldu?
Ne kadar uzaklaştım lan.
Oha tren.
Aa, al şunu. Lan ben sana şurada fedakarlık yapıyorum.
Oğlum pa- patates mi verilir lan?
<laughs>
Közleşmiş patates. Buna girdin mi hiç sen? Trene.
Oğlum almışlardır.
Almamışlardır. Almışlar mıdır? Gel gel kapışıyoruz, ikimiz kaldık.
Hayır be.
Gel lan döveceğim seni. Hah, İskeletor.
Aga aynen.
İskele iskeleton. İspe, be- is
Ama ondansa ok çıkıyor.
Olsun bir bakalım da.
Lan bana ok
Belki bir şeyler çıkar. Yürü git lan, benim onlar. Ben öldüreceğim. Oha.
öldür.
Oğlum ya ölmedi bir türlü.
Evet şu an Skeleton'la <laughs> Muhsin'in kapışmasını izliyoruz.
<laughs> İskelet, iskelet. Ananın skeletini.
Hadi bir tane de benden olsun.
Oğlum aga vurma, ben öleceğim bak. <laughs> Öleceğim bak.
Dur ben öldüreyim. Dur ben öldüreceğim.
Yardım et öleceğim.
Dur.
Yardım et ölüyorum.
Dur dur. Neredesin?
Ölüyorum yardım ya, öldüm işte ya. İskeleton, bir iskeleton tarafından öldüm.
<laughs>
Var mı lan bundan gerisi lan ben ben iskeletonun anasını bacısını dedesini ninesini hepsi ne varsa ateşini ateşini şey yapayım lan onun.
Ben öldürdüm lan seni. Ben öldürdüm ben. Ben ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Oğlum ben onun var ya. <sighs>
Ben öldürdüm aga.
Kaç kişi kalmış? Altıncı şeyinde miydik?
Yok lan, biz varmışız.
Oğlum yedide miydik? Ay beşte miydik? Aynen beşte üç kişi varmış.
Ben hala giremiyorum.
Evet arkadaşlar, bu kasmadan özür dilerim. Sony Vegas Pro çalıştık çünkü. Video ka- Oha oha.
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu oğlum? Aga bir şey diyeceğim.
Danana danana.
Aga bir şey diyeceğim.
Efendim.
Küfür etme ama.
Evet.
<laughs> Küfür etme ama.
Tamam.
Az önce var ya, seni öldüren bendim.
Evet.
Aga yardım edeyim derken vurdum ya. <laughs> Aga ok musun sen? <laughs> Aga şu an var ya, F beşe bassan kendini görürsün.
Zaten görüyorum ben. Hem de televizyonlu olarak. Evet arkadaşlar, ben bu ben bunu öldüreceğim.
Ya. Arena on dört. Lan gir lan, gir lan gir.
Ağzını burnunu kırdı mı?
Gir. Arena on üç.
Gel buraya lan, çiftleşeceğiz, gel gel.
Arena on üçe girdim.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik böylece. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.